Londra Müzesi'nde iki Oscar ödülü sahibi İngiliz aktör Michael Caine'in hayatını ve sinema kariyerini konu alan bir sergi açıldı. Caine'in aile fotoğraflarının ve en sevilen filmlerinin afişlerinin yanı sıra aktörün David Bailey ve Terry O'Neill tarafından çekilen portre fotoğraflarından oluşan serginin bir diğer özelliği de aktörün 80. yaş gününe denk gelmesi.
All these pictures bring back memories for me.
"Tüm bu fotoğraflar anılarımı canlandırdı.
Yeah, they do. Yeah, they all mean something.
Hepsinin bana ifade ettiği, hatırlattığı bir sürü şey var.
And I have an extraordinary memory. I have a memory like a computer, so I remember exactly <laughs> when they were taken, even if it was 50 years ago.
Bilgisayar gibi bir hafızam var ve kimisi 50 yıl öncesine dayansa bile nerede ne zaman çekildiklerini hatırlayabiliyorum." Londra'nın güneyinde doğan ve asıl adı Maurice Micklewhite olan aktör, kariyerinin ilk yıllarından itibaren bir Hollywood yıldızı olmak için çalıştı. 6 kez Oscar'a aday gösterilen tecrübeli yıldız 1986'da Hannah ve Kardeşleri ve 1999'da da Tanrı'nın Eseri Şeytanın Parçası filmindeki rolleriyle en iyi yardımcı erkek oyuncu dalında Oscar ödülüne layık görüldü. 2011 yılında Fransız Kültür Bakanlığı tarafından Sanat ve Edebiyat Kumandanı nişanına layık görülen Caine'e 80. yaş gününde de Londra Freeman Onur Ödülü verildi.
It's an incredible honor. I mean, I got the freedom of the city round the corner just now, and now there's this exhibition, which is very unusual, and a tremendous honor for me.
"Bu çok büyük bir onur. Az önce Freeman ödülünü aldım, şimdi de sergiyi geziyorum. Bu benim için sıra dışı ve çok muazzam bir his. Nehrin hemen karşısında dünyaya geldim ve bu tarafa geçmek hiç kolay olmadı ama başardım.
I was born just across the river.
Bugün gerçekten çok mutluyum."
It was a long journey across, but at last I've made it, so I'm very happy today.
Michael Caine'in 60 yıllık kariyerinin sergisi 14 Temmuz'a kadar Londra Müzesi'nde ücretsiz olarak ziyaret edilebilir.